Minecraft'ta dev titanlara karşı köyümü savunmaya çalışıyorum. Ama her adımda daha da zorlaşıyor. Hayatta kalmak için her şeyimi ortaya koymam gerekecek. Acaba bu devasa canavarlara karşı hayatta kalabilecek miyim? Hadi bakalım başlıyoruz. Herkese selamlar. Bugün titanlara karşı savaşacağız. Dev gibi duvarlarla çevrili şu an. Şu orta kısmı delmişler. Çok fazla köylü var burada. Şu an ekipmanlarım var. Oğlum ne yaptınız lan buraya? Parti mi yapıyorsunuz burada? Yatak partisi ha? Sen de mi katıldın? <laughs> Bakışlara bak. Neyse bir bakalım etrafa. Bu duvarın içine etmişler. Oo. O ne lan, aslan mı kaplan mı belli değil. Dur lan sakin. Yetenekler biraz garip. Ya bakayım ense köküne vurayım. Eren var. Eren'in dönüşmüş hali, titan hali. Karşıda var bir tane köyümüz. Bir gidelim bakalım o köye. Ama böyle biraz yüksekten uçmamız lazım. Çünkü çok fazla vuruyorlar. Bir de oyunun hatası mı diyeyim? Ne diyeyim aslan lan. Sana yaklaştığımızda ben ölüyorum. Niye ben ölüyorum? Bazen ölüyorum bazen ölmüyorum. Ne yaptı belli değil. Aha gitme. Nasıl çekti lan demin? Bak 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 bak. Küçük titan. Oğlum bir yakalasa var ya içimden geçer. Büyük titan. Bismillah. Dur lan. Kullanması zor bunu. Bak tipe bak. Bunlara yaklaşmamam lazım. Yaklaşınca oyunun bug'ı mıdır nedir artık. Normalde enseden ölüyorlar ama niyeyse öldüremiyorum ben bunları. Tek yiyorum. Oğlum yamuk surat var lan cüce titan. Bak bak bak. Direkt geliyorlar. Bak bir görsünler bir beni. Aa, ağza bak. Sen bozuk musun? Bak iyi izle, tabancam var benim. Lan aklım çıktı. Ne yapıyorsun? Oy. Bak bakayım beyazlamış mıyım? Yüzüme bak yüzüme. Görüyor musun yüzümü? Oo. Oy korkudan korkudan. Eşyanı <laughs> nasıl alacağım? Bence fazla durmayalım burada. Bir yemekler alıp gitsem mi? Öyle yapalım ya. Niye uğraşıyoruz ki bunlarla? Bir de aslanlarla uğraşıyoruz. Titanlar yetmezmiş gibi. Ona lan çakal mı saldırmaz değil mi? Bunları ben bir alayım. Yemeğe ihtiyacım var. Ses mi duyuyorum? Ne oluyor lan? Geber. Gelen giden var mı? Oğlum titanlar bina yıkıyor lan. Günah diyerekten şunları alalım. Oğlum demin aklım çıktı. Yok öyle bir geliş. Var mı gelen giden? Şu an gözükmüyor. Bana saldırma gözünü seveyim. Şunu da alayım gideceğim ben zaten. Tamam. Şunu ense köküne patlatayım mı? Gördü geliyor. Vallahi geliyor. Geliyor, gelişe bak amına. Dur lan. İyice tepeye çıkayım. Bulutlara kadar. Oho gelişe bak. Musallat oldu şu an bana. Hala takip ediyor mu? Geliyor. Gazın bir bitse var ya. <laughs> Yer, yer, direkt yere çakılırız. Oğlum sapık mısın bir git lan. Şuralara gitmem lazım. Köylüler. Yardım edin köylüler. Eren. Eren saldır şunu Eren. Ya normalde Titan'a dönüşmem lazım benim. Ama. Oo, oo, oo. Yere çakıldım ondan galiba. Oğlum ne oldu lan? Ben Titan geldi öldüm ben. Aha. Titan yumurtası mı? Hadi bir giyeyim. Bakalım kimlerle savaşacağız. Bulalım bakalım bir tane Titan. Aslanlar da amma dolu ya burada. Amına. Ya çüş. Nasıl girdin lan içeri? Saldırmadı. Saldırıyorsunuz mu? Sakin. Saldırmayın bana. Şunu alıp gideceğim valla bak. Saldırma, zararsızım. Ne garip lan. Vurunca saldırıyor, şimdi saldırmıyor. Buraya kadar gelmişim, dur. Öldürmeyin bari de şunları alıp gideyim bari. Bekle. Vurmayın bana. Vurma bana. Kaçabiliriz artık. Lan çık şuradan da. Tamam. Şimdi görevimiz belli. Duvarı onarmak, titanları öldürmek. Bakalım Titan avına çıkalım mı? Titanlar. Şu kılıçla sağlam ha. Bakmayın böyle olduğuna.
Neresi sağlammış lan? üç vuruşta öldürüyor. Bak bir bu. Bunun bir sırtına geçmemiz lazım. Oğlum yerde öldürür bu. Aa geliyor. Bak bir tane şöyle bir ablamız var. Ya peşime takıldı bu. Geliyor. Öldürür ki beni. Aha bir tane vurdum. Ölmedi. İki kişi geliyor lan. Kaçayım ben en iyisi. Şöyle şöyle. Hiçbir yer şu an güvenli değil. Evi bile yıkıyor bunlar. Geliyorlar mı? Oh tamam. Rahatım. Hedefim şunu öldürmek. Silahla öldürebilirim. Ense kökünden vurursak tabii arkasına geçmemiz lazım. Bak bir kişi burada. Hedefimiz belli. Arkasına dönük mü o? Ay, görüyorsun zannettim. Ne yapıyor şu an o manyak? Dön bakayım. Ensene patlatayım. Domuz gel. Dönük şu an. Ay geliyor lan. Senin ölmen lazım. Niye ölmedin? Ananın. Oğlum amma hızlısın. Aha dur. Aha bebe geliyor lan. Aha gördüm. Gel. Öldü mü? Öldü. Yes. Ya ensene öyle biçerler senin. Ne kadar gazım kaldı? Daha var. Şurada doldurmamız lazım gazları. Şu Z'ye basalım da ölüm yerlerini kapatalım. Bayağı bir öldüm burada. Bir bakalım bizim bölgemiz şu an. Eren burada. Eren yatıyor ya. Eren hiçbir şey yapmıyor. Ne oluyor amına? Oo, ölüyordum. Gir artık, gir gir gir. Hoppa. Geliyorlar mı? Yok, mal gibi kaldılar orada. Gel, dön bakayım arkana. Öl artık be. Arkana dönmen lazım. Dur bakayım. Dön bir. O ne lan? Yok abi. Eren'e patlatsam. Eren. Musallat oldu. Daha şu anlık var. Çarpı yirmi zırh vermiş bana. Bir boka faydası yok. Oradaki kim lan? Geliyor. Aha. Yaşlı titan. Dön bakalım arkana. Tüh be, kesemedim. Dur dur dur. Çok yerde kaldım. Lan tutunamıyorum. Kontrolü zor bunların ya. Kestik mi? Lan ya. Havada kaptı beni. Harbi zormuş lan bu. Dur bakalım. Şimdi hesaplaşma vakti. Gel gel. Aa Eren. Eren mi bu? Levi. Levi'ye vursam ne olur? Geliyor. <laughs> Levi niye dönüşmedin? Öldürmem lazım. Ona lan şov mu yaptık orada? Dur bakalım şimdi ikinci deneme. Sana dönüşsem iyiydi, ona lan yılan mı? Bak çok fazlasınız. Tam aranıza girip. Aa gitti lan boyun. Vallahi birinin boynu gitti. Diğer mal da suda kalmış. Bak tipine sıçtımın dedesi. Gün batıyor. Gelme, yaklaşma. Ananın. Oo çok hızlı kaç. Kaç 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 kaç. Çok hızlı geliyor. Lan moruk. Fosil. Oh güzel köyüm benim. Yatak da varmış burada. Hanimiş yatak, yatalım. Ne diyor? Geceleri veya fırtınada. Oğlum bana yatak. Bana yatak bırakın. Tamam. Ne yapıyorsunuz lan? Yok mu daha gelecek? Var mı? Yetmez lan, daha sığarsınız oraya elli kişi daha. Golem sen de git, sen de yat. Bu ne oldu? Kalkın. Aa vallahi yattım elli kişi arasına. <laughs> Ay. Taciz var. Oğlum kontrolü çok zor cidden bak. Bak ikinci hedefimiz şu keltoş titan.
Onu kesemedim. Dur. Şunun ağzından girmememiz. Ananın geliyor. Hepsi mi geliyor? Evet hepsi geliyor. Kadın da geliyor. Kadına dikkat ya. Kadından korkuyorum ben. Aha. Valla gitmemiş. Dur. Bulutlara çıkalım. Ne oluyor şu an? Gözüm gitti. Gözüm kanadı. Gelme. Dur fazla yaklaşmayalım, ısırmasınlar. Oğlum nelerle uğraşıyoruz. Gözünü seveyim. Gazım ne kadar var? Tüpçü. Tüpçüye gitmem lazım. Bazen çıkmıyor havaya. Oy. Hala beni takip ediyor mu Keltoş? Geliyor. Bakayım. Çık. Ne durumdayız? Oradan gördü beni şu an, gelecek. Geliyor vallahi geliyor. En iyisi gitmek. Lan. Hah, tutunamadım bir an. Duvarın içine etmişler. Çok hasar alıyoruz. Artı on zırh veriyor. Bu da artı on zırh veriyor. Nasıl ölüyoruz lan? En sağlam ekipmanlar bunlar. on vuruyoruz. Ya istediğim kadar güçlü vurayım. Enseden vurmadıkça bir etkisi yok. Bunlar da bıçaklarım kırılırsa falan takıyoruz bunları. Bunlar da gaz. Eren. Eren. Niye dövüşmüyorsun lan? Bu da kalmış burada. Saldırırsak saldır. Bir bakalım ne yapmamız lazım. Öleceğim büyük ihtimal. Oğlum şu halatı iyi tuttur. Aha. Vurmamış. Lan gelme fazla. Ya enseyi nasıl tutturabiliriz? Tam tutturamam ki enseyi, nasıl tutturacağım? Çok zor. Yanından geçerken keseyim işte. Ne uğraştırıyor bize? Yok abi denk getiremiyorum ben. Geliyor üç tane manyak. Dağlara doğru gideyim. Şu ağacı kırsam mı? Gelir melir, korkuyorum anasını, duvardan geçer bir şey yapar. Şimdi bakalım şu anlık güvendeyiz. Ne oluyor? Hoppa. Ne yapacaksınız? Zıplayacaksınız mı oradan buraya? Oğlum dede gelmezsin değil mi buraya? <laughs> Geliyor mu? Dede. Şu ağacı kırıp gideceğim dur. Gelmeyin. Yılan mı o? Oo yıkılıyor. Keşke kafanı yıkılsaydı. Şey gibisiniz lan. Aa kalmış malsınız oğlum. Sizde zeka yok zeka. Buraya kadar gelemezsiniz siz. Malsınız çünkü geliyor amına. Sen akıllıymışsın kel. Eren niye dalmıyorsun bunlara? Tamam şu anlık rahatız. Bir tane fidan. Bunları aldık mı? sekiz tane olmuş. Ve böyle yapalım. Crafting table. Ne boka yarayacaksa artık bunlar. Şu ağacı da yıkalım. Maalesef elle yıkacağım. Oğlum Eren seni yiyorlar lan çaktırmadan yandan yandan. Karnını deşiyor şu an aslan. Hoppa. Nereye gitti? Niye rastgele saçılıyor ki bu? Hı, burada bir tane balta yaptım. Bunu da kırayım bari. Ben o kadar boş topluyorum ki bakmayın. Kaplumbağa ölüyor musun sen? Küt. Ne oluyor lan? Ağaç mı yıkıldı üstüme? Küt. Et mi o? Et. Meat diyor. Yiyemiyorum. Ee, acıkmamışım. Bunları da toplayalım. Hop hop. Bunu da aldık mı? Tamam. Burada bir hareketlilik var. Şu duvarı onarmamız lazım bizim. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz? Ananın. Oğlum vuruyor lan bu. Gel bakayım gel. Aa gel şuradan vurayım gel. Aa açma lan kapıyı. <laughs> Öldürecekler bizi. Ne oluyor? Hayırdır lan sen? Vallahi indirir ki bizi. Heh. Ne oldu? Kaldın öyle. Şunları öldürmemiz lazım aslında bizim ya. Geber. Lan bir de titanlarla uğraşıyoruz. Bir de siz çıkmışsınız başımıza. Geber lan. Hayırdır oğlum.
Tabii meydanı boş buldular. Titanlar derken falan falan. Kılıcım kırılmış. Kılıç. Niye onarmıyor? Onardı. Oğlum bug'a mı girdi lan o? Bir tane daha kılıç verdi. <laughs> Niye bir tane kılıç verdi? İki tane oldu. Biri burada, biri orada, biri orada. Bug'a girmiş. Fazladan kılıç. Tüpümüz yok mu ya? Lan köylüler tüp verin bana. Şimdilik şu duvarı onarmamız lazım. Niye uçamıyorum lan? Ha, kılıcı almamız lazım. Öyle uçuyoruz. Tamam. Çok saçma orası. Bu duvar bitmez arkadaş. Tık tık. Dev gibi anasını. Bakalım Titan avına çıkalım birazcık. Titan. Küçükler daha tehlikeli bu arada. Direkt yere çakıldığımız için bak. Ay gördü bizi. Baba baba. Lan şu kadınlar biraz korkutuyor beni ya. Şu dede de öyle. Oradan vurmazsın değil mi bana? Tipe bak manyak. Bunu zaten söylemiyoruz bile. Bu da uzaktan izliyor bizi. Aa yamuk surat. O nasıl gitmek lan? <laughs> Hızlı gittik. Seke seke gittik. <laughs> Demir toplasam. Toplayalım. Demir toplayalım. Buraya kadar yetişmezler değil mi? Odunlarım ne oldu lan? Ah be. Dur şuradan topla. Ya. Kılıç olmadan gidemiyorduk oraya. Değil mi lan? Birazcık taş toplayalım. on üç level miyim? on üç var çünkü. Ya unut. Ay ölüyordum. Unuttum bak gene. Çok güçlüler, öldüremeyiz bunları hiçbir şekilde. Hop. Vur kaç. Öldüm. Ya abi bu ne inanılmaz ya. Neyse bakalım ben size titanları göstereyim. Hiçbir şekilde hayatta kalamıyoruz çünkü. Bakın şöyle bir şey vardı. Titana dönüşmemiz lazımdı bizim. Köylü izleme lan beni. Şimdiki bu geliyor, bak size bir tane titan göstereceğim. Adı neydi lan? Kolossal titan. En büyük titan bu. Bak hazır mısınız? Geldi. Üü. Boya bak. Oğlum ağaçlara ne oluyor? <laughs> Bu boy ne arkadaşım? Üü. Ya biz işte niye buna dönüşemiyoruz? Hmm, baklava yapmış lan adam. Bak bu bir. Tamam, hatta sıralayalım şunları. bir, iki, üç, dört. Permalitin bilmem ne bilmem ne. Attack on Titan, Skin, ölü Titan galiba. Bu da Kolossal. En büyüğü bu. Şimdi birincisi bu. Zırhlı Titan. Armored diyor. Bunun her tarafı şu an zırh. İkincisi dayanan Titan Mitan. Bunda parçaları sanırım. Bunda da bir şey olmuyor. Titan beş metre. Bunda da olmuyor. Bu kim? Kadının bir başka versiyonu. Bu zenci galiba. Aa bu da maymun titan. Bu maymun titanmış. Bunu aslında ormana koymamız lazım. Bu standart galiba. Ha, öldürünce geliyor bu. Bunda gene yok. Bir de kolossal. Bu en güçlüsü. Onun duvarı da geçiyor lan bunun boyutu. Bunların bir de yetenekleri var. Titan'a dönüşebilsek. Bir deneyelim mi? Deneyelim. Şimdi öncelikle injektör. Kolossal mıydı onun adı? Warhammer Kolossal. Aynen bu. Bir de katana'ya ihtiyacımız var. Kendimizi öldüreceğiz. Katana katana. Knife'miş. Şimdi bunu kendimize sapladık. Tamam mı? Buradan kolossal olarak çıktı. Enjekte edildi. Bıçakla kendimizi öldürünce hiçbir bok olmuyor. Niye olmuyor? Normalde olması lazım. İnjektör. Kolossal'ı bir de alalım. Kolossal. Bir de knife. Buradan yanlış şey yazdık. Knife'ı da aldım. Bak bunu sapladım. G'ye bastım. G'den F'ye bastım. Elimize aldık. Yok. F, G'ye basınca olurdu. Kendimizi öldürelim bakalım olacak mı?
Maalesef gene olmuyor. Burada bizim karakterlerimiz var. Eren. Eren'i öldürünce Titan'a dönüşüyor. Dur seni birazdan deneyeceğiz. Mikasa, Armin, hani Jean. Hepsini çıkartalım bunların. Eren'i öldürmemiz lazım Eren. Gel bakalım buraya. Silah alayım. Silah yok mu? Ver bunu bana. Eren hangisin Eren? Bu mu Eren? Evet. Eren'i öldürmemiz lazım. Üü. Şu an dönüştü. Diğerleri dönüşüyor mu? İlla dönüşen vardır içinizde. Yok bu öldü. Mikasa dönüşüyor muydu? Mikasa dönüşmüyordu galiba. Yok. Mikasa mı bu? Mikasa. Bu da dönüşmüyor. Bir tek Eren dönüşüyor. Eren'i öldürsek ne olur? Maşallah cana bak. Bin can. Ölmez ki bu. Eren ölmüyor. Levi'yi gördüm. Hangi taraftaydı o? Tam beş metre. Bunları çıkardık mı? Çıkardık. Bir de burada Levi var. Levi'yi de çıkartalım. Levi'den bir şey oluyor mu? Levi ölmen lazım. Levi'den de bir şey olmuyor. Bir tek Eren dönüşüyor. Bir de benim dönüşmem lazımdı mod. Niye dönüştürmüyor ki bizi? Bak mesela Eren'i şöyle yapalım. Eren'i alalım. Bakın iyi izleyin. Tamam Eren'i koyduk şu an. Birkaç tane titan bulmam lazım benim. Titan yok mu? Aa titan. Bak şimdi. İyi izleyin. Kapışmayı iyi izleyin. Eren'i koyduk. Eren'i öldürmemiz lazım. Eren dönüş bakalım. Tamam. Eren artık dönüşü. Şunları bir şey yapalım. Eren. Onlara doğru git bakayım. Silahla yetikliyorum artık çocuğu. Eren yetiş oraya. Eren dövüşün. Aha dövüşüyorlar. Titan'la Eren kapışıyor şu an. Kim alır? Bunun canı kaç? dokuz yüz on dört. Bunun kaç? Eren niye saldırmıyor şu an? Eren. Eren'e bir şey yok. Eren sana kafa atıyor lan bu. Ne yapıyorsunuz oğlum? Öpüş öpüşüyorsunuz mu şu an? <laughs> Bir bakış atıyor baba. <laughs> Oğlum psikopat mısın lan? <laughs> Ne yapıyorsunuz? Aha. Ana senin niye canın azalmış? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum psikopat? Aşık mı oldun? Eren. Abayı yakmış bu sana. Yeni bir aşk. Dın dın dın, dın dın dın. İnsanlardan da aşk oluyormuş be. Aga be tek kaldım. Ben gidiyorum. Dayı amma kıllısın lan sen. Ağzını senin ben. Bakalım başka neyimiz var? Titanlar. Bul titan. Bakalım. Bu ne lan, füze mi bu amına? Al bakayım şunu ağzına. Oğlum senin ağzında yatak mı var? Yatayım mı? Aa, aşka bak be. Neymiş? Aha. Hepsini doldur, hepsini doldur. Güzel bir şey benziyor. Eren al sana. Aa gitti lan oraya kadar. Güzelmiş lan bu. Dayı gel bakayım arkadan bir saplayayım sana. Üü. Dayı iyi izle bak. Headshot. Oğlum lan kafadan mı sıyırdı? Oğlum senin dayı kafan yok mu lan? Oğlum işlemiyor lan sana. Şu an senin arka kısmın hangisi? Dur bakayım bak burası belli de olmuyor anasını satayım. Arkan önün neresi senin? Neyse. Aa gitti. Ya bak en gıcık kaptım Titan oydu. Deminki. Eren ölüyor mu? Eren ölmüyor lan. Eren niye enseden sen tek yemiyorsun? Sabah yapalım. Time set die. Sabah. O değil şunu merak ettim. Ne kadar patlıyor. Küçük lan bu. Yapmaz. Kolosal Titan dövüşmüyor ki, dövüşse hemen kayboluyor. Niye öyle? Bak şu an çıkardık. Eren nereye gitti lan? Eren öldü mü? Aha. Eren'in boyutuna bak. Bunun boyutuna bak. Hayvan gibi oğlum, sen bulutlara kadar çıkıyorsun. Niye öyle? Saldırmıyordu, saldırsa.
Fazla çıkardım şu an. Aa, Titan uçuyor. Kaç tane var lan? Duvarlan da büyük. Bir ayarlara bakmamız lazım. Seçenekler, denetimler. G tuşu diyor. Bak şu an bastım. Sınavtayken de bastım. Tık yok. Evet. Eren'in Titan'ını seçmişiz. Kendimi öldürmem lazım şu an. G'ye basıp şey yapayım. Şu an dönüşmem lazım ama dönüşmüyor. Niye öyle bilmiyorum. Modun kendisi şu an. Acaba şimdi mi bozuk çıktı anlamadım tam onu da. Dönüşmüyoruz ama. Bir de bunların zırhları var. Titan'a falan dönüşürsek aynen böyle. iki yüz savrulma direnci zırhlar veriyor ayrıyetten. Bizon mu? Bayağı bir iyi. Neyse arkadaşlar, modumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.